Aa, Poyraz, bu arabalarını tırımıza yerleştirelim ister misin?
Evet.
Tamam, hadi o zaman hemen tırımız gelsin. Düt düt.
Tırda böcekler var.
Aa, böcekler mi var? Hii, eyvah, ben tuttum, iyi ki elimi ısırmadılar Poyraz. Bu tırın üstüne bu böcekler nereden geldi anneciğim? Aa, baksana. Mavi bir böcek, siyah böcek, akrep, sarı böcek. Ay, bir sürü böcek var Poyraz bunun üstünde. Eyvah, nasıl yerleştireceğiz bu arabalarımızı biz tırımıza? Ne yapmamız lazım? Bizim yardıma ihtiyacımız var sanki. Süpermen'i çağıralım mı?
Evet.
Evet, biz bunları alamayız. Bizim bir süper kahramana ihtiyacımız var. Süpermen, Süpermen neredesin? Burada bir sürü böcek var. Lütfen bize yardım et Süpermen. Oo, Poyraz beni çağırıyor. Yardıma ihtiyacı var galiba. Hemen ona yardıma gitmeliyim. Woohoo! Evet Poyraz, ben geldim. Ne istiyorsun? Yardıma mı ihtiyacın var?
Evet, tırda böcekler var.
Aa, turda böcekler mi var? Bakayım. Aa, bu böcekler de nereden gelmiş ya bu tırın üstüne? Böcekler basmış resmen. Tamam, bu böceklerden ben şimdi seni kurtaracağım, tamam mı? Sen de sonra rahatlıkla oyun oynayabileceksin. Şimdi hemen süper güçlerimle bu böceklerin hepsini atacağım dışarıya. Aa, bir sürü böcek gelmiş ya. Git git git. Heh, burayı temizledim. Nereden gelmiş bunlar ya bu kadar? Git git git. Ay, gitmiyor da. Heh, bunu da temizledim. Eyvah, bu anlar araya sıkışmışlar. Bunları nasıl götüreceğim buradan? Burayı kaldırayım. Evet, şimdi bunları da atayım buradan. Oo, bu böcek çok büyükmüş ya. Of. Ay, elimi ısırdı herhalde. Uuu, elim acıdı. Ama neyse, ben bir süper kahramanım. Bana hiçbir şey olmaz. Ben çok güçlüyüm. Şimdi bunu da göndereyim. Evet. Ah, bunu da attık. Son bir tane kaldı. Bunu da atalım. Oh, bunu da gönderelim. Oh, oh, akrep elimi kaptı ya. Poyraz, akrep elimi kaptı. Ne yapacağım? Aa, bunu da atayım, git. Oh, kurtuldum ya. Nasıl büyük böceklermiş bunlar Poyraz. Sen kesinlikle tek başına bu böceklerle mücadele edemezdin. İyi ki beni çağırdın. Ben bütün gücümle bütün böcekleri gönderdim ve tırı böceklerden temizledim. Hadi bakalım, şimdi arabalarını tırına yerleştirip çok güzel oyunlar oynayabilirsin. Yardıma ihtiyacın var mı? Benden istediğin başka bir şey var mı Poyraz?
Evet, tıla yerleştirebilirsin.
Oo, arabaları tıra mı yerleştireyim istiyorsun? Tabii ki.
Evet.
Hemen yardım ederim ben sana. Oo, güçlü kollarımla bu arabaları böyle kaldırayım. Oo, hemen. Bakalım bu sarı arabayı da koyalım. Evet ama Poyraz senin de birazcık çalışman lazım. Ben tek başıma bütün hepsini yapamam. Zaten elimi de ısırdı böcek. Acıdı. Hah, arabaları düzeltelim. Evet, şu yeşil arabayı da. Oo, çok az kaldı Poyraz. Hepsini yerleştiriyoruz tırına. Bakalım bunu da alalım. Oo, evet. Bir tane daha. Aa, tır doldu Poyraz. Yer kalmadı. Eyvah, düşürdüm arabayı da. Bakalım alamadım onu. Bunu da koyalım. Evet. Gerisini sen kendin halledebilir misin Poyraz? Yoksa daha hala yardım etmemi ister misin?
Evet.
İstiyor musun? Peki, bugün benden çok şey istedin Poyraz. Hemen yardım ediyorum sana. Evet, şu turuncu arabayı da alalım.
Hı?
Ama yer kalmadı Poyraz. Nereye koyacağım ben bunu? Yer yok. Arabalarını birazcık düzeltmelisin bence. Şuraya sıkıştırayım mı? Evet, buraya sıkıştırdık bu arabayı da. Şunu da alalım. Bunu da böyle buraya koyduk mu? Bunu da alalım. Evet, bunu da yerleştirelim. Oh, tamam. Çok güzel oldu. Bitti arabalar Poyraz. Bu dinozor araba sığmaz bence. Onu koyma. Hadi bakalım. Sen şimdi arabalarını götür, tamam mı?
Tamam.
Tamam mı Poyraz? Tekrar yardıma ihtiyacın olursa beni mutlaka çağır, tamam mı? Ben sana bütün gücümle yardım ederim.
Tamam.
Tamam mı Poyraz?
Tamam.
Tamam, güçlerimizi birleştiririz ve ikimiz beraber bütün zorlukların üstesinden gelebiliriz. Yaşasın! Yuhuu!